Arkadaşlar, bunu benim abim Muhammet. Ben de Dilisya'yım. Siz
Bugün bizim kanatımıza size söyleyeceğiz.
Evet, siz de yapabilirsiniz.
Tabii ki arkadaşlar, Diliz kendini tanıştırmak istiyormuş.
Siz de bizim gibi yapabilirsiniz.
Evet, tanıştırmak istedik. Benim adım Nisa Süberek'ten yaşıyorum. Ama biraz şey var. Okula gidiyorum.
Ben de Muhammed'im.
Ben okula gidiyorum. Okulda biraz şeyler şakacı söylüyorlar. Ama onlar biraz şakacılar ama pis varlar içinde. Çok pisler var. Öğretmenimiz de Müslüme Töke adı. Sizin de öğretmeniniz nasıl adısı olsa siz de çıkartabilirsiniz.
Ben de söylüyorum ki ben de okula gidiyorum.
Aynı sınıftayız. İkinciydik ama şimdi de üçüncüye geçiyoruz.
Ve bir okulumuzun adı Gazi Paşa.
Gazipaşa İlkokulu. Evet, sizin de okulunuzun adı nedir? Evet, siz de video yapın.
Güle güle.
Yorumlarda sizi bekliyoruz. Muhammet ve Dilisyan kanalında abone olun ve like koyun lütfen.
Muhammed ve Dilisyan
Like koyun ya da şey, uzaklıkta ya da
Subscribe koyun ve like lütfen.
Like koyun lütfen ve iştirak yapın.
Ve bye bye.
Bye bye.
Bye.